I give you my heart.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün Nuri yok maçta. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben silah alamadım şimdi.
Bu önümdeki kim ya?
Alamadım. Silah alamadım.
Önümdeki kim? Ahmet, bu nasıl oyun?
dörde dört.
Bu önümdeki adam ölmüyor.
O sen adam çünkü.
Hmm, pardon. Ben ne ara silah aldım? Silahım yok, silahım yok.
Ben silah almayı unuttum. En kötü silah bende şu an.
Silah almıyor mu ki?
Hmm.
Şimdi ellerde silah yok mu? Adam gördüm. Ahmet geldim geldim.
Bu beni öldürecekler.
Ahmet Ahmet bana sıkıyor. Ama canım yok.
Bizim adamı bayılttı.
Ben yukarı çıkıyorum, yukarıdan halledeceğim.
Adam da geliyor bizim buraya.
Gelsin gelsin. Oy, alan çok kötü canımı yedi. Kitim yok.
Kaç açalım ya.
Aa, alan geldi Ahmet. Ahmet öldüm. Ahmet öldüm.
Yetmez ya.
Öldüm be. Bizim adam da vuruldu.
Hadi bakalım. Yine değiştiremedim değil mi silah adamı?
Bizim adam vuruldu, bir tek sen kaldın.
Şimdi yerim ben onları. Ama keşke şu... Mermim de yok Mustafa.
Bak karşıdan geliyor adam.
Mermim bitti mermim.
Maalesef yenildik be.
Dur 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 dur. Bir bakayım. Yumrukla alacaktım ama mermim yoktu.
Öldük.
Neyse döndürebiliriz.
Bu oyun nasıl oyun? Silah nasıl alınıyor?
Silah başlayalım.
Hangi silah alayım?
Bismillah diyelim, başlayalım hadi bakayım.
O bir silahıma geçeyim ben. Ama beraber dolaşalım.
Bak beni bilin kaybettim he. Yok. Ve videonun başlığı oyunu bilmeyen kişiye oyun öğret. Aha, dördü de orada lan.
Gitmiyor o zaman oraya.
Görüyorum şu an. Biri tamam.
Bir kişiyi aldı. Benim kilimi çaldı biri.
O ben olmalı.
Şarjör nasıl değiştiriyoruz bilmiyorum. Üstüne basarak. Arkadaşlar ben oyunu bilmiyorum. Çünkü yeni oynadım. Sürekli P U B G oynadığım için.
Aynen.
Şimdi kötü eleştiriler yapmayın.
Hemen linç atmayın.
Evet, linçlemeyin.
Ortada adamlar.
Ahmet e, alan geliyor galiba.
Kasap Mustafa gel bakın. Aha.
O adam.
Kim vurdu, sen mi?
Ben.
Adamsın.
Bunun kilini ben aldım. Aa, yendik.
Şimdi, bak şimdi.
Hangi silahtan alayım?
İstersen kalsın.
Ahmet hangi silah almayayım mı?
E, kask yelek al, kask yelek. Bak aşağıda.
Nereden alıyorum?
Aşağı git biraz.
Al bana.
Tamam. Ben biraz o da canını şey yapıyor.
Mantar ne işe yarıyor? Hı, tamam.
Tamam, bomba aldık kardeş.
Ahmet yanıma gel.
Kardeş biz bombamızı çektik.
Ahmet yanından ayrılmayacağım ben buradan.
Bu adamlar yüzde doksan ya şuradan çıkacak ya da şuradan.
Basalım mı?
Tabii o
Şurada bir tane neyse.
Mustafa adamlar yakın olabilir.
Hallederiz ya.
Orada dursan orada.
Biz aç, az parça oynamadık ya.
İnşallah beklemediğim yerden gelmez. Aha.
Geliyorum. Bir dakika geldim. Nerede adam?
Buraya doğru gelmesi lazım.
Geldi. Ahmet. Vurdum.
Bayılttım onu.
Öldür onu.
Aha bir daha, bir daha.
İki kişi var. Ona vurdum.
Boşuna mermimi harcadım ya.
Sen biliyorum. Yoksa takım arkadaşım seni kurtaracak. Ama buradaki loot'u al sen. Gel şurada, şurada bizim adamı bayılttılar.
Aha. Aha Mustafa, Mustafa arkamda.
Ahmet loot.
Aldım.
Hemen hemen kitlerini alalım. Kazandık. Bir şey alayım mı yelek falan?
Hmm, yelek bitti sağ şey.
Yok, bitti mi? Bak bakayım.
Dur ben şey alacağım.
Yeleğim bitti mi? Bak bakayım.
Şampanın şu silah, tamam. Tamam.
Oo.
Ben en sevdiğim silahları.
G otuz altı mı?
Ama nasıl öldürdüm adamları?
Değişik abi. Bir bakayım hele şu kilo oranına. Şu an benim üç, senin üç, bir de iki kilo olan var.
Daha yeni oynadığıma rağmen üç kilom var. Ee, yani oyunuma göre çok iyi.
Aha gördüm adamı.
Adamlar nerede?
Nasıl? Adam uçuyor lan.
Nerede adam? Hile mi yoksa?
Yok şey var, zıplama. Zıplama.
Gördüm, yukarıda da varsa.
Abi biri buraya gelmiş lan. Musa biri buraya gelmiş. Öldür lan şunu. Sen mi öldürdün?
Ay, evet.
Mustafa diğerler yukarıda bak, bize bakıyorlar, görüyor musun?
Tamam.
Lan bana ben nasıl vuruyor lan?
Biri tamam.
Bizim ada, adama gidin ama. Lan
Ahmet yukarı baskın. Ahmet adam bakıyor. Yes, adam öldü orada.
bizim. Ben de nasıl buraya atladım lan ben?
Yendik. Ay.
üçe bir oldu. Musa yeleğin
Yelek alayım mı?
alan sert olmuş olabilir.
Tamam, yelek aldım.
Mustafa beni geçti lan. Rezil olacağım, dur. Şu dört kere de ben alayım.
Evet, oyun hadi başlasın da adamları yiyelim biraz. Aa, A K de almışım. Niye görmedim ya?
Adamdan almış olabilir.
Olabilir.
Mustafa.
Adamlar belki çatıda olabilir yine.
Burada çatıya zor çıkarlar.
Sen adam söyle buldum bana söyle. Ben halledeceğim. İsmini boşuna Kasap Mustafa yapmadım.
Ha.
Nerede? Evet, nerede?
Mustafa hemen merdiven orada.
Evet gördüm.
İkisi baygın.
Tamam. Fazla mermi harcamaya gerek yok, zaten ölürler.
Double. Double kill. O bomba attılar.
Bomba attı.
Bomba yaklaşmıyor.
Ya bu yanlış silah aldım ben.
Değiştir ama fazla loot'un başına bekleme.
Tamam. Tamam.
Ben ölürsem takım biter bence.
Şu evin içine baskın yapalım çünkü evin için.
Aha. Oğlum elim yanlış yerlere çarptı.
Bu evin içinde birileri var.
Varsa ya bir adamdan kaç kişi öldüğünü tam bilmiyorum.
İki kişi öldürdük çünkü iki kişi ölmedi. Bize bir yerden bomba attılar.
Yukarıda olmasa tamam sen misin?
Ben şu an adamımla çıkıyor. Adamımla hareket etmiyor.
Aşağıda ya sanki adamlar.
Atlaya buradan atla.
Ama dur. Musa adamlar sana sıkarsa söyle bulurdu. Ne? Nereye bomba attılar?
Bizim adam bombanın üstünde.
Kardeş anam satayım. Ben çok çok canım gitti.
Adamlar yok ya.
Saklanıyor saklanıyor.
Saklanmaya devam etsin.
Bir kişi ya sanki. Ha. Adam da yaptı.
Benim ay adamım var. Nerede o zaman?
Neredesin ya kardeş? Aa damdaymış. Çatıda.
Nerede abi? Hangi adamda?
Ç çatıda çatıda bak şöyle.
Göster kendini.
Tamam. Yeah. Yendik. Oyun bitti.
Yeni oynadığıma rağmen şu an çok iyi, iyi kill aldım.
Evet arkadaşlar, iyi seyirler diliyoruz. Bugün video böyle oldu. Pazar günü Nuri ve abonelerle videomuz gelecek. İyi seyirler.